Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ford Escort'un sanayi günlüğüyle birlikteyiz. Frenler, paspas takımı, multimedya ekran, bu üçünü kesin halledeceğiz zaten ama kaputun bir aksilik olmuştu. Oraya macun sürülüp kaput boyanacak. O büyük ihtimal bugün hallolmaz. Onu yapmaya çalışacağız. Onun dışında yani multimedya diyoruz ama önceden ses sistemi vardı. Onu sökmüştüm. Arabayı büyük ihtimal devredeceğim. Yani bu son videomuz olabilir. O yüzden arka kabloların hepsi temizlenecek. Tesisatta birkaç işimiz var. Elektrikte birkaç işimiz var. Şu an saat çalışmıyor. Sigortası atmış. Oradan bir kısa devre yapıyor falan. Bunların bugün çözüme ulaştırdıklarımı videoya ekleyeceğim zaten. Ve paspas takımı şu anda da paspasçının önündeyiz zaten. İlk oradan başlıyoruz. Şimdi videoya geçelim.
Bir de diyor ki şuradan şöyle bir ip çektirek diyor mavi. Şuradan şöyle. Şurası hafif bir oynuyor da şurayı tam otur.
Teybimiz tamam. Şu şekilde tam oturmuyor aslında ama hoş bir görüntüsü var. Arka iki Pioneer'ımızı da tekrardan aktifleştirdik. Arkada baslı amfi vardı normalde, onları şu anlık kullanmayacağım. Durum bu. Ses kalitesini de şöyle ufaktan göstereyim. dört hoparlör var. Önler dört X on üç santim. Arkalar Pioneer eski seri.
Sevgilim, inan ki çok.
Dokunmatiğin kalitesi güzel bu arada. Şöyle mesela tıkladığım anda üç saniye gecikmeli şekilde geliyor. A U X, işte film izleyebiliyorsunuz buradan. Ama flash bellek takmanız lazım. Sırada fiber paspas var. Paspas için geldik. Şu an araçta paspas yok. Eski krem paspasları vardı. İlk proje videosundan görebilirsiniz ama onlar krem olduğu için çok çabuk yıprandı arkadaşlar. Yani ben her hafta temizlememe rağmen. Şimdi de şurada gördüğünüz gibi paspas kestireceğiz araca özel.
Sizin sizde var mıydı ya?
Paspaslar yapılırken frenciye geldik arkadaşlar. Ön fren balataları değişecek. Ben diskleri de değiştirmek istiyorum açıkçası. Arkalar da bir bakıma uğrayacak. Merhaba abi.
Evet, şimdi frenlerin bakımına başladık. Hidrolik, yağ, diskler, frenler, arka el freni komple bakımdan geçiyor. Değişmesi gereken parçaların hepsi değişecek. Şurada bir kablo sarkıktı triggerin yanında, şu kablo. Onu güvene almaya çalışıyoruz. Bir de şurada bir A B S'nin kablosu amortisöre sürttüğü için bakın buradan zamanla A B S lambanız yanabilir. Arkalarda da şu gördüğünüz şey balata neredeyse kalmamış, yani bitmiş. Öbür taraftan göstereyim. Birinde var, diğerinde yok çünkü. Bakın şu var. Şu bitmiş, gördüğünüz gibi incecik kalmış. Bunların da içi güzelce temizlenecek tabi. Şimdilik görülenler bunlar. Evet arkadaşlar, arka balatalar, ön disk, ön balata. Hidroliğe gerek yok dedi. Bence gerek var ama hava yaptırmayalım falan dedi. O yüzden o şekilde parçalar almaya gidiyoruz şimdi. Tahminim üç bin lira civarı işçilik tutacak. Şey, e, parça tutacak. Bakalım tahminim tutacak mı? Ne kadar tutacak parçalar? üç parça alacağız yani.
Kablosu kırılmış bunun. Ayarladım onu. He. Ya senin ha.
Disklerin sökülmüş hali. Bu şekilde. Bunlar eski balatalar. Şunlar yenileri. Kale marka. Kale biraz sert oluyor diye biliyorum ama. Arkalar takılıyor, önler takıldı, yeni diskler. Biraz kirli gibi gözüküyor o balata spreyi sıkıldığı için. Önlerin işi bitti. Arkalarınki devam ediyor. Onun da gerçi bir tek şu çanağın takılması kaldı. Buranın da tamam. Şunlar fren merkezi. Bunları ellemedik. Dediğim gibi fren hidroliğini de değiştirmedik. Şunlar böyle oynuyor. Bunlar ne tam anlamadım. Egzozumuz da yeni değişmişti iki ay önce. Şu şekilde bir bir altının kendi orijinal susturucusu takıldı.
Ondan önce bir sekizinkini takmışlar. Herhalde görünüş onun daha hoş diye ondan takmışlar ya da o sıra o denk gelmiş bilmiyorum ama bu daha başarılı tabii bu araca göre. İşlem tamam. Araç yere iniyor. Bayağı havada kaldı araba. Şimdi frenleri bir deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, işlem tamam. Ne kaldı? Şimdi paspasları sereceğiz. Öyle göstereceğim size. Şu kaput rüzgarda sekti. Arkadan vurmuştu. Onun macunlanması kaldı. Sonra ben kaputu kendim komple boyayacağım. Ve aksilik frenler değişti. Frenler şu an iyi. Biraz A B S erken devreye giriyor. Alışması lazım. Şu oldu. Kapıyı nasıl çektilerse hayvan gibi asıldılar mı, ne yaptılar? Kapı boşladı. Ha bak şimdi bile gidiyor dışa. Arabada otomatikten kilitlenmiyor, şeyde kilitleniyor. Manuelde kilitleniyor kapıdan. Velhasıl öyle. Şimdi paspasları da sereyim son kez. Öyle de gösterelim. Belki bu Ford Escort'la son videomuz olabilir. Yeni projeler var kafamda. Şöyle de göstermiş olayım. Arkadaşlar paspaslar tamam. En ince detayına kadar. Önlerde de şu şekilde. Bakın hiç oynama yapmıyor çünkü tam oturuyor. Yani kesimi tam. Bir tek şurada bir fazlalık var. O da şunu kapatıyor. Aslında iyi olmuş. Şuraya da şöyle demiri yaptırdık ki biz ayağımızı şey yaptığımızda orası yıpranmasın diye. Bakın direkt zaten oraya basıyorum. Ve şöyle debriyaj fren yaptığımda ayağım evet biraz şuraya sekiyor ama büyük miktarda koruyacaktır. Aslında şu çıkıntının şuraya gelip tam şu ayağımın değdiği yere olması lazımdı ama neyse artık.
Hacım.
Arkadaşlar şöyle yüz kilometre saat hızla fren testi yapacağım müsait olursa ortam. Ama yeni yeşil yandı, büyük ihtimal kırmızı yanmaz. Bir de debriyajla deneyeceğim. Yani vites motor freni hiç kullanmadan deneyeceğim. Büyük ihtimal seksen ile deneriz gibime geliyor.
Şurada bir kamera var, orada indireceğim. Arkadaşlar şu an altmışla gidiyorum. Bayağı iyi ya. Çok iyi. Tutunması çok iyi. Şöyle ufak bir hızlanma yapsak. Kaçı görürüz? Tren yolu var ileride. altmış, yetmiş basıyor. Hemen A B S'ler devreye giriyor. Başarılı. Arkadaşlar araçta Maysan amortisör var. iki sene oldu yaklaşık taktıralı. Ya amortisörler çok iyi ya. Çok iyi yani. Evet, frende çekme falan da yok. Gayet hızlanması, yavaşlaması iyi. Şurada bir deneyeyim bir daha. seksen. Ah, biraz yüzdü. Lan. Şimdi alışma döneminde açıkçası. O yüzden normal. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Escort'ta gidiyor.